Evet, yaptığımız muayenenin sonucunda dişlerinizin mutlaka bir porselenle kaplanması gerekiyor. Çünkü yapısal olarak çok bozulmuş durumdalar. Eksikleriniz var, bu eksikleri tamamlamamız gerekiyor. Ve sizi estetik ve güzel bir gülüşe bu sayede kısa bir zamanda 5 ila 7 gün arasında kavuşturabileceğiz.
Hocam zirkonyum mu daha sağlıklı yoksa metal destekli porselen mi?
Şimdi aslında sağlık açısından ikisinin birbirinden farkı yok. İkisi de sağlıklı tedaviler ve biz ikisini de kliniğimizde uyguluyoruz. Aralarında tabii bazı farklar var. Zirkonyum içinde metal olmadığı için daha ince hazırlanabilen yapılar. Metal destekli porselenlerde ise bir miktar daha kalın oluyor içine metal desteği girdiği için. Dolayısıyla dişlerimizden çok az daha fazla aşındırmamız gerekebiliyor. Ama sonuç ortaya çıktığında tabii ki ikisinde de güzel sonuçlar ortaya çıkartıyoruz. Metal destekli porselenlerin eğer iyi aşındırma yapılmazsa, doğru yeterli miktarda aşındırma yapılmazsa aradan yıllar geçtiğinde, mesela 10 yıl sonra diş etlerinde bu uyguladığı baskıdan veya diş etini ittirmesinden dolayı morarmaya başladığı veya kararmaya başladığını görebiliyoruz. Ama iyi yapılmış bir metal destekli porselende bu fark oluşmuyor. Ama metal destekli porselenlerin ömrü için biz 15 yıl dersek zirkonyumların ömrü için 20-25 yıl rahatlıkla diyebiliriz. Zirkonyumlar ışık geçirgenliği dişe çok yakın materyaller. Böyle olduğu için de özellikle ön grup dişlerinizde uyguladığımızda son derece estetik bir sonuç elde edebileceğiz. Yani biz dişlerimizi çok açık renkte yapsak, çok açık beyaz da yapsak siz bunu rahatlıkla kendi dişiniz gibi kullanabileceksiniz, rahatlıkla gülümseyebileceksiniz. İnsanlar baktığı zaman yüzünüze işte ağzında acaba dişlerini yaptırmış mı yoksa kendi dişi mi var diye düşünecekler. Dişinizin rengini çok açık yapıyor olsak da tabii dişlerinizin rengini şu anki dişlerinizin tonundan daha açık renge getirebilmek için gülme hattındaki bütün dişlerinizin zirkonyum olması gerekiyor. Yoksa arada renk farkı oluşur. Bu da estetik olarak hoş gözükmez. Bununla ilgili başka sormak istediğiniz bir şey var mı?
Hocam peki bonding tedavisi nasıl uygulanıyor?
Şimdi metal destekli porselenler veya zirkonyum uygulamak istemediğimiz, yani dişlerden aşındırma yapmak istemediğimiz durumlarda bonding tedavisi uygulayabiliyoruz. Bonding tedavisinin özelliği dişe hiç dokunmuyoruz, hiç aşındırma yapmıyoruz.
Dolayısıyla dişiniz bütünlüğünü koruyor. Biz bonding'i bir gün çıkartırsak yine siz bugünkü dişlerinizle kullanmaya devam edebiliyorsunuz. Ben size kısaca bonding tedavisinden bahsedeyim ama sizin ağzınızda köprü tedavisi de uygulamamız gerektiği için bonding tedavisini sadece öndeki birkaç dişinize uygulayabiliriz. Diğer kısımlarını zirkonyum veya metal destekli porselenlerle tamamlamamız gerekiyor. Bonding tedavisinde dişlerinizden herhangi bir aşındırma yapmıyoruz söylediğim gibi. Uygun bir materyali, bu bir dolgu materyaline benzer bir materyal. Dişlerinizin ön yüzeyine klinik ortamında uyguluyoruz. Herhangi bir şekilde ölçü almamız gerekmiyor. Totalde bir diş için 45 dakikalık bir süre gerekiyor. Yapmışken bir bütünlük sağlayabilmek için bütün dişlerinizi sizin zirkonyum veya metal destekli porselen yapabiliriz. Benim önerim sizin ağzınızda zirkonyum uygulamak olacak. Çünkü yaşınız genç, daha uzun yıllar kullanacaksınız. Dolayısıyla biraz daha uzun ömürlü bir tedavi yapmamız daha doğru olur. Dişlerinizden daha az aşındırmış olacağız. Dişlerinizde çünkü sağlık olarak çok büyük bir problem yok ama estetik olarak büyük problemler var. Biraz dişlerinizi bastırarak fırçalamışsınız. Biraz diş sıkma probleminiz var. Sağlam bir şey yapılması gerekiyor. Eksikleriniz var. Bu eksikleri tamamlamamız gerekiyor. Dolayısıyla sizin ağzınız için hem estetik olması, hem sağlam olması, hem de uzun ömürlü kullanabilmeniz için zirkonyum tedavisi çok daha uygun olacaktır. Bir haftalık süre bizim bu tedaviyi uygulayıp bitirmemiz için yeterli olacak. Herhangi bir şekilde estetikle ilgili farklı bir beklentiniz olursa, çünkü biz dişlerinizi sizin yüzünüzde takacağız ve göstereceğiz. Beğeniyor musunuz? Hayal ettiğiniz dişler bunlar mı diye göstereceğiz. Bu değişiklikleri de bu 7 günlük süre içinde hepsini yapıp bitireceğiz ve sizi sağlıklı dişlerle, estetik bir gülüşle ülkenize uğurlayabileceğiz.